Merhabalar, Ev Lezzetleri kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle kış aylarına yakışır, böyle çocuklarınızın ve sizin severek içeceği bir çorba tarifi paylaşacağım. Havuç çorbası, terbiyeli havuç çorbası yapacağız. Tencereme şöyle bir miktar sıvı yağ alıyorum. Biraz önce az bir şey daha koymuştum ben. Toplamda bir üç dört yemek kaşığı kadar. Böyle burada dörde bölüp piyazlık bir şekilde doğradım. Yani rendelemiş olduğum havuçlara uygun şekilde doğradım. Kuru soğanlarım var. İsterseniz daha küçük de doğrayabilirsiniz tabii ki. Ben bu şekilde havuçlarla aynı boy olmasını seviyorum. Şimdi kuru soğanlarımı böyle biraz kokusu çıkıp yumuşayana kadar soteleyeceğim yağda. Soğanlarımı bir miktar soteledim. İyice yumuşadı, yumuşadılar. Şimdi içerisine rendelemiş olduğum üç adet havuç vardı burada. Onları ilave ediyorum. üç orta boy rendelenmiş havuçtu. Havuç miktarını daha az ya da daha çok kullanabilirsiniz. Aslında hani göz kararı da yapabileceğiniz bir çorba. Çok ölçüye de gerek yok. Havuç ve soğanı soteleyip üzerine de bir terbiye yapacağız. Bu kadar basit, kolay, pratik ve kışın dediğim gibi keyifli içilesi bir çorba. Havuçlarımız da böyle bir miktar renkleri açılacak kadar kavruldular. Hafif yarı pişmiş haldeler şu an. Çok fazla öldürmüyoruz, çok fazla pişirmiyoruz. Şimdi üzerine bir litre sıcak su kettle'ımda kaynattım. bir litre suyumu ilave ediyorum. Ocağımın altını açıp biraz kaynamasını sağlıyorum. Ve tercihe göre değişebilir, ekleme edebilirsiniz. iki yemek kaşığı sadece tel şehriye katıyorum. İçine böyle güzel bir doku katıyor çünkü. İsterseniz biraz daha fazla da katabilirsiniz ama iki yemek kaşığı yeterli geliyor. Hiçbiri ön planda olmuyor. Yani havuç ön planda oluyor bu şekilde olduğunda. Şimdi güzelce bir kaynasın. Biz de o arada çorbamızın terbiyesini hazırlayalım. Çorbamızın terbiyesi için kaseme beş yemek kaşığı yoğurt aldım. beş yemek kaşığı yoğurdun üzerine bir tane yumurta sarım vardı burada. Ayırırken biraz dağıldı. Beyazını ayırıyoruz. Sadece sarısını ilave ediyoruz. Yoğurtla yumurta sarısını biraz çırpıyorum. Yumurta sarısını iyice dağıttıktan sonra yoğurdun içinde şöyle bir tepeleme yemek kaşığı un ilave ediyorum. Bir yemek kaşığı limon suyu. Şöyle. Sadece bir yemek kaşığı yeterli. O havuçtan kaynaklı hafif bir tatlılık oluşuyor. Onu alacak. Çok güzel olacak. Limon suyu mutlaka ekleyin. Böyle bir su bardağı da suyla sosumu karıştırıp hafif cıvık bir kıvam elde ediyorum. Çok iyi bir şekilde çırpalım. Un topakları kalmasın. Yoğurdumuzu çırptıktan sonra şimdi de bir bardak kettle'ımda sıcak su yaptım. Kaynattım. Kaynar suyu elime aldım. Dikkatli bir şekilde önce bir yarısını koyuyorum. Hemen yoğurdumu biraz çırpıyorum. Bunu siz iki elinizle de hani biriyle dökerken diğeriyle çırparak da yapabilirsiniz. Şu an kamerayı çok engellemesini istemediğim için ben parça parça koyuyorum. Tek elle iş yapıyorum. Bu şekilde iyice çırptım. Bakın sosumuz bayağı bir ısındı. Şimdi çorbamızın içine götürüp bunu ekleyeceğiz. Çorbamız kaynadıktan sonra altını kıstım. Zaten havuçlar yarı pişmiş. Sıcak suyla görür görmez hemen ölüyorlar. Şehriye zaten yine aynı şekilde çabucak pişen bir besin. Böyle hemen sosumu görüyorsunuz, içine aktarıyorum. Ve altını şimdi bir miktar açıyorum. Orta ateşe alıyorum. Kaynayana kadar yine tıpkı yayla çorbası yapar gibi karıştırıyorum. Başını bırakmıyorum. Kaynadıktan sonra altını kısacağız ve servise hazırlayacağız.
Mis gibi havuç çorbamız servise hazır. Meyanesini ekledikten sonra yoğurtlu meyaneyi bir beş dakikaya yakın daha kaynattım. Daha sonra ocağın altını kapattım. Ee, ve beş dakika kadar dinlendirdikten sonra tuzunu ilave ederek servise hazır hale getirdim. Üzerine biraz kırmızı biber tereyağında eritip gezdirdim. Güzel bir görüntü olsun ve lezzet katsın diye. Bu şekilde umarım beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olmayı ve takipte kalmayı unutmayın. Aynı zamanda sosyal medya hesaplarıma da desteklerinizi bekliyorum. Sevgiler diliyorum.